Merhaba. Bugün elimizde Dücane Cündioğlu'nun Kur'an çevirilerinin dünyası üzerine e, sizin bize ulaştırdığınız kaynak metinler var. Birlikte şuna bakacağız. Kur'an gibi tarihi, kültürel derinliği olan bir metni çevirmek, neden sadece kelimeleri alıp başka bir dile koymak değil? Kaynaklar bu işin zorluklarını, sık yapılan hataları bayağı net gösteriyor. O zaman hadi bu çeviri dünyasına biraz daha yakından bakalım.
Evet, gerçekten de çok katmanlı, yani e, o üzerinde durulması gereken bir konu bu. Kaynaklar şunu çok güzel gösteriyor. Çeviri sadece dil bilgisi değil, işin içinde tarih var, kültür var, düşünce biçimleri, hatta bazen siyaset bile var. Hele ki Kur'an gibi, yani bin dört yüz yıllık kökeni sözlü kültüre dayanan, sonra yazıya geçmiş bir metinden bahsediyorsak, işler iyice e, giriftleşiyor. Bu yolculuğu anlamak lazım aslında, çeviriyi anlamak için.
Hı hı. Cündioğlu'nun özellikle dikkat çektiği ve kaynak metinlerinizde de öne çıkan ilk konu, kelimelerin zaman içindeki anlam değişimi sanırım. İmam Gazali'den örnekler veriyor. Mesela fıkıh, ilim, tevhid. Bu kavramlar ilk başta çok daha geniş, kapsayıcı anlamlardayken nasıl olmuş da zamanla bugünkü daha dar, teknik anlamlara hapsolmuş? Bu durum çeviride ciddi bir sorun yaratıyor olmalı, değil mi?
Hem de nasıl? Bu, e, çevirideki belki de en büyük tuzaklardan biri. Yani şöyle düşünün, fıkıh terminolojisi bir kere oturduktan sonra salat kelimesi Kur'an'da nerede geçerse geçsin, akla hemen bugünkü bildiğimiz namaz ibadeti geliyor, otomatikman.
Evet, evet.
Fakat Cündioğlu, Maun suresi örneğinde olduğu gibi bu eşleştirmenin ayetin asıl, yani çok daha geniş mesajını nasıl daralttığını gösteriyor. Asıl anlam belki de genel bir dini sorumluluk, bir yöneliş, destek. Bunlar görünmez oluyor. Ya da mesela İsra suresindeki o deyimler, elini boynuna bağlama.
Cimrilik anlamında.
Evet. Ya da elini tamamen açma, israf anlamında. Şimdi bunları bu kültürel arka planı bilmeden kelimesi kelimesine çevirince ortaya çıkan şey ne kadar yavan kalıyor, değil mi?
Anlıyorum, anlıyorum. Yani sadece kelime değil, o kelimenin o dönemdeki kültürel, deyimsel karşılığı da kritik. Kaynaklarda Cündioğlu'nun bazı çevirmenlere yönelik bayağı sert eleştirileri de göze çarpıyor. İşte Yaşar Nuri Öztürk'ün parantezsiz meal iddiasının aslında öyle olmadığı veya Ali Bulaç'ın çevirisinin Türkçe anlam başlığını tam yansıtmadığı, hatta Mehmet Nuri Yılmaz'ın Diyanet İşleri Başkanı iken çıkan mealdeki dil bilgisi hataları. Bunlar bayağı ciddi iddialar.
Evet, ciddi eleştiriler ama e, Cündioğlu'nun asıl vurgulamak istediği noktayı destekliyorlar bence.
Bu iş, yani çeviri işi müthiş bir ciddiyet, derin bir vukufiyet istiyor. Kaynak metninizde bunu vurguluyor zaten. Çevirmen sadece Arapça dil bilgisine hakim olmayacak yetmez, klasik tefsir birikimini bilecek, Arap dilinin inceliklerini, belagatını, kelimelerin indiği dönemdeki o özgün anlamlarını, hatta deyimsel kullanımlarını hepsine vakıf olması şart. Mesela Bakara suresi yirmi altıncı ayetteki o fevka kelimesi.
Evet.
Şimdi bunu bağlamdan koparıp sivrisineğin üstündeki diye çevirmek var. Bir de ifadenin aslında küçüklükte, değersizlikte ondan daha ileri öte gibi bir anlam taşıdığını fark etmek var. İşte bu o derinliği gerektiriyor. Yoksa çeviri metnin asıl muradından çok uzaklaşabilir.
Bu derinlik meselesi galiba metnin kökeniyle, yani o sözlü kültürle de çok bağlantılı. Kaynaklarda bu da vurgulanıyor. Kur'an'ın ilk dinleyicileri, muhatapları yazıdan çok söze dayalı bir kültürün insanları. Cündioğlu hatta şunu söylüyor, ilk emir olan ikra bile hani hep oku diye çevrilir ya.
Evet.
Belki de sadece yazılı bir şeyi oku değil de o sözlü bağlamda duyur, ilan et, çağır, tebliğ et gibi çok daha aktif, e, dinamik anlamlara da geliyor olabilir diyor. Bu bile tek kelimeye bakışı nasıl değiştiriyor?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu çok kritik bir ayrım. Metnin doğduğu o kültürel atmosferi, yani o sözlü kültürü göz ardı edemeyiz. Sözlü kültürdeki anlatım biçimleri, o vurgular, tekrarlar, ayet sonlarındaki o ahenk, yani fasıla dediğimiz yapılar, cümle akışı, bunlar tamamen yazılı metin mantığıyla düşünen birinin beklentileriyle aynı olmayabilir.
Doğru.
O yüzden metni sanki dün yazılmış düz bir kitap gibi alıp kelimelere mekanik olarak bugünkü dile aktarmaya çalışmak, işte bu yaklaşımlar genelde yetersiz kalıyor. Metnin o canlı, sözlü ruhunu yakalamak lazım. Bu da çeviriyi daha çok bir sanata dönüştürüyor aslında.
O halde şöyle bir toparlayalım isterseniz. Elimizdeki kaynaklardan çıkardığımız sonuç şu gibi. Kur'an çevirisi yapmak basit bir kelime aktarımı değil, adeta zamanda, farklı kültür katmanlarında, dilin derinliklerinde yapılan zorlu, meşakkatli bir yolculuk gibi. Ve Cündioğlu'nun da işaret ettiği gibi bu alandaki e, eksiklikler, yöntemsel hatalar, bağlamı kaçırmak bunlar metnin anlamını hiç de azımsanmayacak şekilde etkileyebiliyor.
Aynen öyle. Çok doğru bir özet oldu. Bu kısa sohbetten sonra belki de aklımızda kalması gereken en temel fikir şu olabilir. Böyle köklü, yani bambaşka bir kültürel ve dilsel dünyada doğmuş bir metne yaklaşırken, o ilk akla gelen anlamların, bugünkü kelime karşılıklarının, modern çağrışımların ötesine bakmamız gerekiyor. Belki kendinize şunu sorabilirsiniz. Siz bu tür metinlerle karşılaştığınızda, kendi anlama çabanızda bu tarihsel, kültürel, dilsel katmanları ne kadar hesaba katıyorsunuz? Ya da katıyor musunuz? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir nokta olabilir.